Akıl ve düşüncenin hür olmasıyla insanın onurlu bir hayat yaşaması arasındaki ilişkiyi ortaya çıkartmanın ve savunmanın zamanı geldi. Daktilo 1984 bu amaçla podcast yayınlarına başladı.
Selamlar herkese. Daktilo 1984 Podcast'in 26. bölümünde kayıttayız. Esasında artık programımızın bir ismi var ve programımızın ismi Çerçeve. Bundan sonra Çerçeve'nin 26. bölümünde kayıttayız diye gireceğim programa. İlkan, hoş geldin.
Hoş bulduk Numan.
İlkan, geçtiğimiz günlerde Libya ile Türkiye arasında bir anlaşma imzalandı ve ardından Tayyip Erdoğan bu konuya müdahil herkesi masaya bekliyoruz gibi bir söylemde bulundu. Bu için burada Suriye'ye de bir referans vardı, Akdeniz'e kıyısı olduğu için. Ben Doğu Akdeniz meselesini başından sonuna kadar senin anlatmanı isteyeceğim. Bunun sebebi de çok fazla gündemde bilgi var ama temiz ve net bir şekilde Doğu Akdeniz'de neler oluyor bunu merak eden insanlar için bir belge gibi bir şey oluşturmak istiyorum esasında. Başından başlayıp Doğu Akdeniz'de neler olduğunu ve önümüzdeki süreci anlatmanı istiyorum senden.
Numan, Türkiye'nin tarihsel olarak aslında Yunanistan'la arasında bir kıta sahanlığı meselesi vardır. Bu meseleleri azıcık takip edenler bilirler. Ve birazcık daha yaşı müsait olanlar diyelim. Sismik bir gemisini 80'li yıllardaki Papandreou Özal zamanında Türkiye ile Yunanistan'ın Ege'de, bu sefer Akdeniz'de değil Ege'de yaşanan meseleleri bilirler. Ege'de kıta sahanlığı, karasuları meselesi vardır. Hava sahası, kıta sahanlığı ve karasuları meseleleri üst üste Ege'de yaşanır. Ege'nin özellikle deniz sınırlarında Yunanistan'la Türkiye arasında ciddi bir itilaf var ve bu itilaf Ege'de 1980'ler sonrasında aslında bir ölçüde buzdolabına kondu. Yunanistan karasulara ülkenin direkt kendi egemenlik alanı olarak adlandırılan yerler ve 6 mil olarak kabul etti Ege'de. Türkiye'de 6 mil karasuları var ve 12 mil hakkım vardır diyor Yunanistan. Türkiye ise 12 mile çıkartırsan eğer benim için savaş nedeni olur demişti. Sonrasında bu savaş nedeni Casus Belli meselesinin ötesine geçti Türkiye bu Avrupa Birliği süreci bağlamında ama ne olursa olsun Yunanistan 12 mile çıkartamıyor. Hava sahasını 10 mile çıkarttı ama Türkiye 10 mili tanımıyor Yunanistan'la. 6 mil kadarını tanıyor. Zaten de genelde Yunanistan'la aramızda işte Türkiye Yunanistan hava sahasını ihlal etti diye Yunanistan gazeteleri falan arada çıkartır, haberler yaparlar. Bu daha çok şeydir.
Türkiye zaten Yunanistan hava sahasını adadan bir 6 mil açığa kadar tanır. 6 mil ötesini tanımaz. Yunanistan ise 10 mile kadar hava sahası olduğunu söyler. Münhasır ekonomik alansa daha farklı bir kavram artık. Dünyada Numan denizlerden insanlığın faydalanması meselesi aslında zaman içerisinde giderek büyüdü. Şöyle büyüdü. Açık deniz petrol aramaları giderek teknolojinin el vermesiyle daha kolay yapılabilir hale geldi. Deniz altı madenciliğinin imkanları çok arttı ve dünyada artık daha öncesinde kolay kolay erişilemeyen kimi doğal kaynaklara dünya halkları, toplumları, milletleri, devletleri erişmeye başladılar. Ve bu münhasır ekonomik alan meselesi yavaş yavaş ortaya çıktı. Daha da büyüdü daha doğrusu. Münhasır ekonomik alan şöyle ki ülkelerin kendi karalarından, kendi kıtalarından 200 kilometreye kadar neredeyse bir uzatılabilen, hatta bunun bazı yerlerde kendisi hani 500 kilometre yapan da var. Çok standart değil bu işler ama münhasır ekonomik alan meselesi de yavaş yavaş ortaya çıktı. Ülkeler kendi aralarında tartışmaya başladılar. Bu ne kadar münhasır ekonomik alan var ve bu münhasır ekonomik alanlar nasıl hesaplanacak? Nereye göre hesaplanacak? Ve birçok yerde de hesaplama tarzı açısından da tartışmalar var tüm dünyada. Belli standartlar oturulmuş durumda ama ülkeler arası kavgalar, ülkeler arası çekişmeler de var. Ve Türkiye'de aslında bu çekişmeleri yaşıyor. Şöyle ki Doğu Akdeniz'de Kıbrıs adasının güneyinde bir doğalgaz yatağı bulundu Numan. Ve bu doğalgaz yatağı daha ziyade İsrail, Mısır tarafında da çıktı. Ancak buradan çıkan doğalgaz yavaş yavaş ilgi alaka çekmeye başlıyor. Hikayemizde böyle <laughs> başlayalım.
Bunun sebebi de şu galiba İlkan, araya giriyorum. Avrupa'nın doğalgaz olarak Rusya'ya bağımlılığı çok yüksek. Bu bağımlılığı azaltmak için yeni ortaklar arıyor kendine. Türkiye hatta burada Nabucco projesi vesaire gibi şeylerle de gündeme gelmişti geçtiğimiz zamanlarda. Buradan devam etmeyi istiyorum.
Şimdi Numan öyle bir şey ki Nabucco projesi ama gündeme gelmesine rağmen uygulanamadı. TANAP uygulanabildi. Nabucco projesi çünkü Nabucco'yu dolduracak kadar, o hattı dolduracak kadar gaz Azerbaycan'dan gelmiyor. Nabucco için, Nabucco'nun gerçekleşebilmesi için Türkmen gazını Nabucco'ya bağlayabilmek gerekiyor. İran gazını Nabucco'ya bağlayabilmek gerekiyor. Ve Nabucco için, Nabucco gibi bir projenin gerçekleşmesi için aslında Azeri gazı yeterli değil işin açıkçası. Yani bir gaz lazım. O projenin rentable olabilmesi için. Yani o kadar boru hatları döşeyeceksiniz, yatırım yapacaksınız. İşte birçok işte Doğal alana zarar vermemeye çalışacaksınız. Birçok çevreci size dava açacak, onlarla mücadele edeceksiniz falan. Bu çok ciddi yatırımdır. Yani bu kadar yatırımı yapacak bir kaynak Nabucco için çıkmadı aslında Azerbaycan'da. Azeri gazının yanına Kazak, Türkmen, hatta İran gazının eklenmesi gerekiyor ama İran olmadıktan sonra Hazar Denizi'nin altından, Hazar Denizi'nin statüsü de belli olmadığı için Hazar Denizi'nin güneyin, hani Hazar Denizi'nin altından Türkmen gazını da getirmek mümkün olmadı. Ve Türkmen gazı olmayınca Azeri gazı yetmedi açıkçası. Burada yeni gaz gerekiyor Avrupa'ya. Yavaş yavaş hatta şeydi, bu kimi komplo teoristlerinin ortaya koyduğu bir teori var. Suriye meselesinin arkasında aslında Katar gazının Suriye üzerinden Türkiye'ye gelmesine Suriye devletinin Beşar Esad'ın izin vermediği ve Suriye'nin aslında Katar gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya naklinin engellenmesi meselesi olduğu ve hani o yolun açılması meselesi olduğu da söylenir. Ama ne kadar doğrudur ne kadar değildir bilinmez ama hani Suriye meselesinin arkasında da böyle bir hani herkes her şeyin arkasında petrol var denir ya. Suriye'de mesela petrol yok. Yani hani Suriye'deki olayın arkasında aslında petrol yok ama Suriye meselesi nasıl doğal kaynaklara bağlarız diye insanlar merak ediyorlarsa böyle bağlıyorlar. Tabii biz her şeyi böyle tek nedenle açıklayan insanlardan değiliz ama böyle bir tartışmanın da olduğunu izleyicilerimiz bilsinler. Tekrar konuya dönersek, Kıbrıs adasının güneyinde, Akdeniz'in güneydoğu ucunda doğal gaz kaynakları bulunmaya başlandı. Ve İsrail mesela, Numan, çok enteresandır. Bu doğal gaz kaynaklarını kendi kıtasına taşıdı, İsrail'e taşıdı ve İsrail'in birçok enerji santralinde dönüşüm yapıldı. Hatta Türk şirketler de bu dönüşümde çalıştılar. Ve doğalgaz çevrim santrallerine döndü İsrail. Mesela kömürlü santrallerini doğalgazlı santrallere falan çevirdi ve İsrail şu an elektriğin önemli kısmını doğalgaz üzerinden elde ediyor. Mısır aynı şekilde doğalgazı kendisi kullanmaya başladı. Hatta belli bir sürede İsrail bulduğu fazla gazı Mısır'a ihraç etmeye falan kalktı hatta. Hatta Ürdün'e falan İsrail'in doğalgaz satması gündeme geldi diye hatırlıyorum. Ancak tüm bu süreçlerin sonunda şöyle bir durum var. Çok basitçe söyleyelim. Türkiye'nin güneyinde büyük bir ekonomi pek yok. Türkiye'nin güneyinde aynı şekilde hava sıcak. Çok basitçe söyleyelim. <laughs> Yani Türkiye'nin güneyinde hava sıcak. Isıtma amaçlı olarak kullanılacak bir doğalgaza çok fazla bir ihtiyaç yok. Yine büyük bir ekonomi, büyük bir enerji talebi Türkiye'nin güneyinde yok. Ve bu yüzden de aslında bu ülkeler doğalgazlarını satacak bir yer arıyorlar. Tabii ki burada da yine aynı sorunlar gündemde. Yani Nabucco'daki sorun gündemde.
Burada yapılacak yatırım sonunda satılacak gaz miktarı bu yatırımı karşılamaya değer mi meselesi var. Bu da zaten buradaki ülkelerin sıkıntısı. Çünkü gerek Kıbrıs Rum kesimi, o zaten tarihsel olarak Türkiye ile arasında mesele olan bir ülke. Egemenlik meselesi var Türkiye ile çok daha büyük. İsrail ile şu anki hükümetin arasında çok ciddi bir güvensizlik var. İsrail Türkiye hükümetine şu an güvenmiyor. Ve Filistin meselesi, Tayyip Erdoğan'ın İslamcı kişiliği vesaire. İsrail ile Türkiye arasında öyle bir güven oluşmuş durumda değil şu anda. Mısır'da da şu an Mısır yönetimi Sisi, Müslüman kardeşleri olan AK Parti hükümetinin yoğun desteğinden rahatsız durumda. O da Türkiye'ye karşı tavırlı. Bu yüzden de bu doğalgaz kaynaklarına asıl sahip olan 3 ülke, <coughs> yani Kıbrıs Rum kesimi, Kıbrıs, İsrail ve Mısır, Türkiye ile anlaşmıyorlar. Burada yeni bir proje gündemde. Kıbrıs, Yunanistan, İtalya arasında bir doğalgaz hattı yapılsın. Nasıl işte bizim mavi akım gibi Karadeniz'in altından nasıl bir hat gidiyorsa Akdeniz'in altından doğu-batı ekseninde bir hat yapılsın deniyor. Ancak burada da bu maliyetler bu hattı karşılamaya yeter mi? Pek yetmez gibi durduğu için durum şöyle söyleyelim Numan, rölantide, yani en azından standby durumuna alınmış durumda bence. Çok da hızlı bir gelişme yok. Ancak tabii ki aramalar, taramalar devam ediyor. Şu anda parsellemeler yapılmış durumda. Ve Kıbrıs'ın güneyinde birçok enerji şirketi arama faaliyetlerini sürdürüyor. Türkiye'de bu noktada tavır aldı. Türkiye'nin aldığı tavır iki türlü bir tavır. Türkiye'nin bir defa kendince bir tezi var. Türkiye'nin tezi şu, adaların kıta sahanlıkları kıtalardan farklı şekilde hesaplanır diye düşünüyor Türkiye. Yani diyor ki Türkiye, ben bir kıtayım, 780 bin kilometre kare sınırım var. Bir kıtanın 780 bin kilometre karenin <coughs> kıta sahanlığı bir adaya göre, yani çok daha küçük bir coğrafyaya göre farklı hesaplanmalıdır. Bir adanın kıta sahanlığıyla bir kıtanın kıta sahanlığının aynı şekilde hesaplanması hakkaniyete uygun değildir. Birbirine yakın olmaları bir kıtayı bir adanın arkasına itmemelidir diye düşünüyor Türkiye ve zaten Yunanistan'ın Akdeniz'deki adasına dönersek, Yunanistan Akdeniz'de bir tane çok önemli adası var. <coughs> Bu ada da Meis Adası. Meis Adası Antalya'da Kaş Finike açıklarında bir ada. Türkiye'ye çok yakın bir ada ve Meis Adası'nın varlığı Türkiye'nin kıta sahanlığını tam anlamıyla yok ediyor neredeyse. Çünkü Meis Adası Akdeniz'in bir yarısından Türkiye'ye daha, hani Akdeniz'in bir yarısı Meis Adası'na daha yakın hale geliyor ve Meis Adası'nın kıta sahanlığı aşırı büyüyor. Öyle söyleyeyim.
Ve Türkiye de buna karşı bir farklı harita ortaya koymuş durumda. Ancak Türkiye'nin sıkıntısı şurada Numan. Türkiye esasında bölgede yalnız bir ülke. Şu anki son gelişmeler.
Pozisyonda.
Evet. Yani Yunanistan'la arasında mesele var. Kıbrıs Rum kesimi arasında mesele var. Mısır'la anlaşmamış durumda. İsrail'le arasında mesele var. Suriye ile arasında mesele var. Yine aynı şekilde Lübnan'daki idarede İran vesaireyle ve Suriye ile ilişkili olduğu için Lübnan arasında mesele var. Bu Türkiye'yi yalnız kılıyor. Türkiye de bu yalnızlıktan uzaklaşmak için aslında Libya ile bu son anlaşmayı yaptı ve Libya ile Türkiye yeni tezinde dedi ki Türkiye Libya ile komşudur. Haritaya baktığımızda Türkiye Libya ile komşu pek değilmiş gibi duruyor. Bu ancak farklı bir tez Türkiye öne sürüyor ve diyor ki Türkiye, Libya ile Türkiye denizden komşudur. Çünkü Yunanistan'ın adaları, Girit dahil, kendi ada oldukları için kıta sahanlıkları ada çerçevesinde hesaplanır ve dar bir kıta sahanlığını bu adalara öngörüyor Türkiye ve kendisi Libya ile olan komşuluğunu iddia ediyor. Hatta Türkiye'nin tezine göre mesela Numan, Mısır'ın kıta sahanlığı şu an daha yüksek, daha fazla bir kıta sahanlığı Türkiye Mısır'a öngörüyor. Ancak Mısır daha küçük bir kıta sahanlığını kabul ediyor ve Türkiye'nin tezlerine karşı. Türkiye aslında Mısır'a senin daha çok kıta sahanlığın var. Hatta sen Rum kesimiyle Mısır olarak yanlış bir anlaşma yaptın. Hakkın senin daha fazla diyor Türkiye Mısır'a. Ama Mısır Türkiye'nin bu tezlerine dikkate almaktansa tam aksine farklı bir tavır alıyor ve Türkiye'ye karşı bir şekilde Kıbrıs Rum kesimiyle ilişki kurmayı yeğliyor diyelim. Benzer şey İsrail için de geçerli. Türkiye mesela Kıbrıs adasının da kıta sahanlığını daha küçük bir şekilde ölçüyor. İsrail'in kıta sahanlığını daha yüksek bir şekilde ölçüyor Türkiye. Türkiye'nin yaptığı hesaplara göre, Türkiye'nin tezi eğer kabul edilirse Mısır'ın İsrail'in kıta sahanlığı daha büyük kıta sahanlıkları olarak ortaya çıkacak. Ancak Türkiye henüz Mısır'ı ve İsrail'i ikna edebilmiş değil. Bu noktada zaten Yunanistan'ın kıta sahanlığının, Yunanistan Akdeniz'deki kıta sahanlığına Türkiye bir şekilde itiraz etmiş durumda. Yani Rum kesimi meselesi zaten çok daha büyük bir mesele. Rum kesiminin Türkiye tanımadığı için Kıbrıs'ı, Rum kesiminin kıta sahanlığı meselesi çok daha büyük, çözülmez bir mesele, öyle söyleyeyim. Ancak Yunanistan'da Yunanistan tanıyor Türkiye'yi. Yunanistan'ın kıta sahanlığı meselesi ise asıl daha şu anki sıcak mesele. Yani Kıbrıs'ın ki artık hiç çözülmez de Yunanistan'la olan mesele aslında daha çözülebilir bir meseledir. Ancak şu gözüküyor ki Yunanistan'da da bir çarpışma rotasına girmiş durumdayız. Yani collision course'a girdik diye düşünüyorum. Yunanistan'la da bir sıcak saatler, en azından sıcak gündemler, sıcak günler bizi bekliyor Yunanistan meselesinde.
Peki burada Türkiye'nin hak iddia etmesinin temel sebebi Kuzey Kıbrıs mı?
Hayır. Şu an
Kendi kıta sahanlığı üstünden yapıyor değil mi bunu?
kendi kıta sahanlığı üzerinden yapıyor. Türkiye mesela Türkiye'nin Kıbrıs'taki tezleri biraz daha farklı. Türkiye KKTC üzerinden aslında bütün Kıbrıs'ın kıta sahanlığına ben müdahilim diyor. Çünkü Türkiye diyor ki KKTC petrol arama haklarını Türkiye'ye devretti. KKTC bana devrettiği için Kıbrıs adasının tamamında ben KKTC oranında yetkili olan ülke benim diyor. Bir defa o. Ama onun dışında zaten Kıbrıs'ınki ayrı tartışılır. Kıbrıs meselesi çok daha o çok daha derin bir konu. Öyle söyleyeyim. O çok kolay kolay çözülebilecek bir konu değil ama şu anki bu Libya meselesi şöyle söyleyeyim, bir noktada Mısır ve Yunanistan'la Türkiye'nin arasının biraz biraz sıkışmasını, kötüleşmesini sağlayacak bir meseledir. Çünkü buna Mısır da müdahil olur, Yunanistan da müdahil olur. Ve bu kıta sahanlığı için bu ülkeler de kendileri tavır gösterir diye düşünüyorum. Ki geçen gün internete bir kayıt düştü, hatırlarsın. Bir Türk gemisine kilitlenmiş bir Yunan uçağı fotoğrafı düştü. Yunan uçağının Türk gemisine kilitlenmişken fotoğrafı düştü radarının. Ya benzer şekilde Akdeniz'de sıcak saatler bizi bekliyor diye düşünüyorum ki Libya'da da aslında şu var. Libya'da şu an bir iç savaş var. Libya'da şu an Türkiye meşru gözüken BM'de temsilcisi olan hükümetin yanında ama Libya'da şu an Libya hükümetinin kontrolünde olan alan Libya'nın çok küçük bir parçası. Türkiye yoğun destekliyor orayı. Türkiye, İtalya ve Katar tarafından desteklenen bir parça. Trablus hükümetini destekliyor. Fakat Hafter, General Hafter'in güçleri var. General Hafter'in güçlerinde Rusya, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri destekliyor daha ziyade. Şu an hatta Fransa'da, Fransa ile Türkiye arasında şu an kötüleşmesi de biraz ondan. Fransa'da desteğini tekrar Hafter tarafına, yani Trablus hükümetine karşı Bingazi hükümeti tarafına doğru döndürdü. Libya'da şu an bir çatışma var. Ve aslında şu var, Türkiye'ye yakın tarafını Libya'nın, yani Türkiye'nin kıta sahanlığında kendi tezini dayandırdığı yerlerin hakimiyeti şu an Türkiye'nin düşmanı bir gücün elinde hatta Libya'da. Biraz da öyle söyleyelim. Bu açıdan Türkiye Libya'ya meselesinde daha çok müdahil olacakmış gibi duruyor. Bu kıta sahanlığı meselesi Türkiye'yi Libya'ya çekiyor. Libya meselesi Türkiye ile Fransa'nın arasını bozuyor. Böyle bir garip denklem var. Hatta şu an Rusya'nın Libya'daki tavrı zaten Türkiye'nin aleyhine. Ve Rusya aslında bu meselenin biraz içerisine girdi ve hafif sessiz duruyor. Çünkü Türkiye ile Avrupa Birliği'nin meselesiymiş gibi Türkiye'de bunu sunulsa da bu mesele sırf Avrupa Birliği değil, Rusya da bu konuda sanırım Türkiye aleyhine bir tavır alma noktasındadır diye düşünüyorum. Kolay değil Türkiye'nin pozisyonu. Ancak şöyle söyleyeyim, birazcık daha geriye çekilmeye çalışırsam, birazcık daha geride olayları izlersem, aslında doğal kaynaklar makul insanlar tarafından paylaşılabilir. Ve Türkiye'nin elinde de doğal kaynakların kendisi olmasa da Türkiye'nin elinde birçok koz var. Bu kozlar da şöyle basitçe söyleyelim Numan. Birincisi Türkiye'nin çok ciddi bir pazarı var. Yani Türkiye Doğu Akdeniz'deki en büyük doğalgaz tüketicisi bir defa. Yani Türkiye çok büyük bir doğalgaz tüketicisi. Türkiye kadar büyük bir pazar yok Doğu Akdeniz'de. Yani doğalgaz çıkartacaksınız, doğalgazı satacağınız, doğalgaz tüketmeye hevesli, niyetli Türkiye gibi bir ülke yok burada. Çünkü burası sıcak bir yer dediğimiz gibi. Buradaki tek soğuk ülke Türkiye, dağlık bir yer olduğu için. Türkiye aynı şekilde büyük bir ekonomi. Türkiye'nin enerjiye, doğalgaza ihtiyacı var. Bu açıdan Türkiye önemli. Aynı şekilde Türkiye'nin coğrafi konumu önemli. Avrupa'ya doğalgazın denizden ziyade Türkiye üzerinden karadan hali hazırda mevcut boru hatlarıyla ulaştırılması, eğer ileride Avrupa'ya satılacak kadar doğalgaz çıkarsa yine Türkiye üzerinden en kolay ve en ucuz şekilde sağlanabilir. Türkiye'nin aslında buradaki asıl kartları bunlar ve bir anlaşmanın da mümkün olduğunu ortaya koyan şeyler bunlar aslında. Yani
Konuşarak çözebileceğimiz şeyleri kavga ederek çözemiyoruz diyebilir miyiz o zaman İlkan?
ya aslında şu var, hani bir noktada çözülebilir diye umutlu olunacak bir şeyler var elimizde, doneler var. Çünkü dediğim gibi hani burada yani Mısır'ın, İsrail'in, Kıbrıs'ın gazıyla yapılacak en doğru şey bu gazın Türkiye'ye satılması. Yani hani bir Amerikalı olarak baksanız ya şurada şu gaz var, burada bu pazar var, ne yapılır? Ya bu gazı şuraya doğru satın denir. Hani buna bir şekilde KKTC'ye de bir pay verilir. O da çok zor değil. İşte nüfusu oranında, coğrafyası oranında Kıbrıs'ın gazının işte %30'u KKTC'nin hakkıdır denir. Çok da zor da değildir bu. Yani sonuçta olmayan bir para değil, olan bir parayı gayet paylaştırırsın. İşte %70 Rum kesiminde olur, %30 Türk tarafında olur. Gayet rahat paylaştırılır.
KKTC'nin ve Kıbrıs'ın genel olarak elektrik sorunu da var diye biliyorum aynı zamanda.
Tabii de yani hani her sorunu var. Hani o sorunlar da hallolur. Oradan Türkiye'ye satılan gazın parasının %30'u KKTC'ye gider. Ve gayet de sürdürülebilir bir sistem, anlaşma yapılabilir. Hani ve sonrasında buradaki eğer boru hatları kurulursa uzun vadede yani Mısır, İsrail, Kıbrıs tarafından, Kıbrıs üzerinden Türkiye'ye boru hattı kurulduğunu düşünelim. İleride yani Suudi Arabistan gazı falan da eğer Suudi Arabistan çünkü enerji meselesinde daha ziyade petrol odaklı ve Suudiler bu gaz meselesine çok yatırım yapmadılar. Suudi Arabistan coğrafyasında gaz şu ana kadar çok araştırılmadı bile aslında. Suudi Arabistan'da da potansiyel çok büyük doğalgaz kaynakları var normal. Yani çünkü doğalgazı sen kendin tüketiyorsun ve doğalgaz LNG olarak, liquid natural, yani sıvılaştırılmış olarak satılabiliyor ve o da bir maliyet.
Likit, evet.
Şimdi o maliyete de Suudiler girmek istemiyorlar. Zaten ucuza petrol çıkarttıkları için çok doğalgaz araştırmadılar bile coğrafyalarında ama bu boru hatları yapılırsa hali hazırda Suudilerin de ben ileride doğalgaz araştıracaklarını ve Suudi Arabistan'da da potansiyel olarak çok büyük doğalgaz yataklarının olacağını tahmin ediyorum. Ki herkes bunu tahmin ediyor. Yani çünkü petrol olan yerde doğalgaz da oluyor genelde. Doğalgaz olan her yerde petrol olmuyor ama biraz böyle bir durum var. Yani aslında potansiyel olarak çok fırsatlar var tüm bu bölge ülkelerinin elinde. Bu bölge ülkelerinin oturup anlaşması gerekiyor diye düşünüyorum. Benim açımdan gerçekten Türkiye'nin haritasına da bakınca bana biraz absürt geliyor. Yunanistan haritası da bana absürt geliyor, açık konuşayım. Yani gerçekten de Meis Adası gibi ufacık bir adanın tüm deniz haklarına sahip olması makul gelmiyor bana da. Ama Türkiye'nin de Yunanistan'ı pas geçerek Yunanistan adalarının hiçbir hakkı yokmuş gibi ta Libya'ya kadar o sınırı çizmesi de bana absürt geliyor. Öyle söyleyeyim ama ortada makul bir noktada buluşulur. Çünkü bu şey de değil. Hani 12 mil meselesi kadar <coughs> net de değil aslında sorun yani. Bu mesele bir ekonomik mesele. Al ver anlaş. Zaten şu an anlaşma olmadığı zaman hiçbir şey yok zaten. Yani hiç kimse hiçbir gelir elde edemiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani şu an hiçbir şey, hiç kimsenin hiçbir şey elde edemediği bir noktadayız. Öyle söyleyeyim. Bu noktada keşke tüm bölge ülkeleri oturup aynı masa etrafında buluşabilseler. Çünkü çıkarlar yani bence ortak bir yerden sonra. Çünkü Türkiye'nin elindeki koz bence ne donanması aslında ne Libya ile yaptığı anlaşma. Türkiye'nin elindeki en büyük koz Türkiye'nin büyük pazarı ve coğrafi konumu. Yani bunlar üzerinden gayet anlaşma imkanı bence var ama kolay değil. Şu an kısa vadede gayet bir sertleşme, çatışma öngörüyorum. Öyle söyleyeyim.
İlkan, çok teşekkür ediyorum yorumların ve açıklaman için. 26. bölümün sonuna geldik.
Çok teşekkürler Numan.
Daktilo 1984'ü desteklemek isterseniz Patreon hesabımızı açıklamada bulabilirsiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.